Yukarıdaki sütun grafiği bir markette satılan ürünlerin adetlerini göstermektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şıkları inceleyelim. A seçeneği C ürünün satışı D ürünün iki katıdır. C ürününden yirmi tane, D ürününden on tane olduğu için C ürünün satışı D ürünün iki katı olacaktır. Doğru bir ifadedir. Markette toplam yetmiş ürün satılmıştır. Satılan ürünleri toplayalım. A ürününden yirmi beş, B ürününden on beş, toplam kırk. C ürününden yirmi, toplam altmış. D ürününden de on tane satıldığı için toplam yetmiş ürün satılmıştır. Doğrudur. En fazla satılan ürün B ürünüdür. Yanlıştır arkadaşlar. En fazla satılan ürün yirmi beş ile A ürünü olacaktır. Dolayısıyla işlemin cevabı C seçeneği.